Evet, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Evet, biraz video geç kaldı, kusura bakmayın arkadaşlar. GPS ve ECMP'yi değerlendireceğiz. Evet, CMC'de inşallah bakarız arkadaşlar. Evet, ülkemizde maşallah arkadaşlar bugün gerçekten oldukça sıcak bir hava vardı. Birçok bölgemizde sıcaklık 25 derece buldu yani. Karadeniz'de özellikle. Evet, bugün baktım arkadaşlar, Ordu mesela 25 dereceydi bugün. Oldukça sıcak bir hava vardı. İstanbul maşallah hala zaten şu an ılık. Ve önümüzdeki hafta arkadaşlar ılık havanın daha da artması bekleniyor. İç kesimlerde özellikle daha bir ılık hava olabilir. Evet, ardından bir serinleme geçiyor ama fakat arkadaşlar ardından tekrar bir ısınma, bir soğuma, bir ılımanlaşma, bir soğuma, tekrardan kuvvetli bir sıcak hava dalgası. Evet, bu sefer sıcak hava arkadaşlar. Ilık da değil, sıcak hava olabilir. Evet, ayın kaçı bakalım. Şöyle 6, 7, 9, evet, 9-10 gibi arkadaşlar ısınma bekleniyor. Hem de bir yaz gibi, bir yani yaz havası diyebiliriz arkadaşlar. Yazı bir provası resmen. Zaten bu zamanlarda da belli arkadaşlar. Şu Şubat'ın sonunda oldukça sıcak bir hava var. Yani bu artık Mart ayında evvelallah sıcak geçeceğinin bir alameti olabilir. Çünkü erken başladı zaten. Kışta ılık geçti genel olarak. Evet, Afrika'dan bir uzanan gerçekten bir sağlam bir sıcak hava var arkadaşlar. Bu çok birçok tahminle görünmüştü zaten. Şu anda görünüyor. Birçok bölgemizde sıcaklık 25-30 derece bile bulabilir. Yani maksimum 27-28 bile bulabilir arkadaşlar. Mesela Karadeniz için, Karadeniz kıyıları için şöyle bakalım. Mesela evet, şu an Marmara'nın doğusu ve Karadeniz, hatta iç kesimler bile arkadaşlar 28-30 dereceye yaklaşan sıcaklıklar olabilir. Ayın 9'u 10'u gibi. Evet, ardından bir soğuk geçişi olabilir. Bundan büyük ihtimalle inşallah arkadaşlar yağış olacak. İnşallah. Evet, kuzeyimizde çoğunlukla kuzeyi sıyırıp geçen soğuk hava dalgaları arkadaşlar. Ardından aynı tabi 15 gibi tekrar bir havada arkadaşlar 15'inden sonra tekrar bir ısınma olabilir. Artık arkadaşlar ya birçok insanlar şaşırmasın artık. Yani bahara ilerliyoruz. Ne oluyor falan demeyin. Bazı arkadaşlar bahara ilerlediği zaman ısınmayı nedense şaşırıyor. Mart ayında böyle hep soğuk geçmez arkadaşlar. Mart ayı bahar ayıdır. Mart ayında çok 90'lı yıllarda bile ben gördüm mesela <coughs> 30 derece yaklaşan İstanbul için mesela birçok bölgemiz için bazı Mart ayları böyle 30 derece bile görmüştük yani. Birçok bölgemizde. Anormal bir durum değil arkadaşlar. Sadece bu kışın biraz ılık geçmesi tabii pek normal değil sizin için ama genel olarak da aslında arkadaşlar bu da pek anormal değil hani. Sadece sıcaklığın daha bir eskiye göre biraz daha yüksek olduğu görülüyor kış aylarında. Yani o bakımdan biraz tabii son yıllarda artık böyle arkadaşlar kışlar bazen çok sıcak geçebiliyor. Bu sene olduğu gibi.
Evet, ECMF'den baktığımızda ise arkadaşlar Orta Akdeniz'den gelen birkaç yağış dalgası görülebilir. Ardından havanın yine böyle durulması bekleniyor. Evet, bir müddet arkadaşlar yine kuvvetli bir yağışlı hava dalgası görünmüyor. Belki Perşembe Cuma bir yağışlı hava dalgası geçebilir. Bu biraz bazı modellerde kuvvetli görünüyor arkadaşlar. Görüyorsunuz 5'e 6'sı gibi. GFS'de çok kuvvetli görünmüş. ECMF'de biraz hafif göründü ama inşallah ECMF'de bunu gösterecek hayırlısıyla inşallah arkadaşlar. Önümüzdeki hafta sonu Perşembeden sonra hafif bir sistem. Önümüzdeki hafta sonu ise daha kuvvetli inşallah bir sistem gelebilir. Ayın 5-6'sı gibi. Bu sistem gittikten sonra inşallah arkadaşlar zaten bir sistem daha görebiliriz. Ardından sıcak hava etkisine girebiliriz. 9'u 10'u gibi. Evet, ülkemize yaklaştırmaya da gerek yok arkadaşlar. Aslında çok kuvvetli bir yağış hava dalgası dediğim gibi beklenmiyor. Yine de bakalım. Şöyle gün ve gün gidersek arkadaşlar yarın <coughs> ülkemiz genelinde kapalı bir hava bekleniyor. Trakya sınırında çok hafif yağmurlar görülebilir. Evet, bakalım bu gece arkadaşlar İstanbul'da bir yağış bekleniyordu. Fakat bakalım görebilir miyiz? Evet, belki İstanbul'da Marmara Doğusu'nda hafif bir yağış geçişi olabilir. Evet, bu gece, yarın gece de arkadaşlar havanın genelde kapalı olması bekleniyor. Yarın salı sabaha karşı İç Anadolu'nun batısında, Marmara'nın güneydoğusunda yağış olabilir. Ve Trakya sınırında çok hafif böyle yağışlar İç Anadolu'da görülebilir arkadaşlar. Salı günü. Şöyle salı akşamdan itibaren İstanbul'da çok hafif, Trakya'da da olabilir arkadaşlar. Marmara'nın güneydoğusu, İç Anadolu'nun kuzeyi, Karadeniz ardından ilerleyen bir sistem. Çarşamba günü tekrar havanın ılımanlaşması bekleniyor. Perşembe de arkadaşlar kapalı ılıman bir hava. Cuma günü inşallah yeni bir yağışlı hava dalgası daha görülebilir. Cuma şöyle bir geçiş bekleniyor arkadaşlar. Cumartesi, pazar daha kuvvetli bir yağışlı hava dalgası gelebilir ki işte inşallah arkadaşlar bu kuvvetli yağışlı hava dalgası beklenen asıl kuvvetli yağışlı hava dalgası bu. Ayın 5'inden sonra inşallah gelmesi beklenen yağışlı hava dalgası. Bazı modellerde kuvvetli görünüyor arkadaşlar. Bunu inşallah takip edeceğiz. Bakalım. Ardından bir iki sistem daha beklenen görülebilir arkadaşlar. Bahsettiğimiz gibi inşallah ardından ılık hava bekleniyor. Ayın 9'u 10'u gibi. Hatta bir sıcak hava diyebiliriz. Hatta şöyle 8'den bakalım arkadaşlar. Ayın 9-10'undaki sıcak havaya bir yakından bakalım ki Çok önemli bir soğuk hava zaten beklenmiyor arkadaşlar. Birkaç serin hava dalga ardından ayın 9-10'u gibi sıcak hava dalgası gerçekten ülkemiz birçok bölgesinde görüyorsunuz. Kırmızı renkler görünmeye başlamış. Özellikle Doğu Karadeniz, Orta Karadeniz kıyılarına yani rekorlar bile yeni, yani Mart rekorları bile kırılabilir. Çünkü en son 2013'te arkadaşlar böyle sıcak geçmişti hatırlıyorum. Herhalde Mart ayı öyle hatırlıyorum. Yine 2013'ten sonra bir rekor olabilir. Evet, aktaracaklarımız bu kadar arkadaşlar. Perşembeden sonra hafif bir yağışlı dalga, ardından 5-6'sı gibi, 4'ü 5 gibi daha kuvvetli bir yağışlı dalgası. Ardından bir iki dalga daha inşallah yağış alabiliriz. Ardından sıcak hava bekleniyor diyelim ve sözü burada bitirelim arkadaşlar. Hepinize iyi haftalar, iyi geceler dilerim. Hoşça kalın, güle güle.